Günaydın çocuklar. Bugün kare ve dikdörtgenin alanını hesaplayacağız. Evet, burada gördüğünüz bir sarı karemiz var. Ee, direkt kare olsun, direkt dikdörtgen olsun. Bunların alanını üç yoldan hesaplayabiliriz. Evet, birinci yol birim kareleri sayarak bulalım. Ya, hemen yazalım. Alan eşittir. Eşittir. E, birim kareleri sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Alan eşittir yirmi beş birim kare. Tekrarlı ikinci yol tekrarlı toplama işlemi yaparak bulalım. Tekrarlı toplama ne demek? Yani ard arda toplama yapacağız. Mesela bu birinci satırda kaç kare var? beş. Ee, şu, şurada kaç tane satır var? bir, beş burada, iki, beş, üç, beş, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş tane beş toplayacağız. Evet, alan eşittir. Evet, beş artı beş artı beş artı beş artı beş, tekrarlı toplama. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş. yirmi beş birim kare. Üçüncü yol çarpma işlemi yaparak bulalım. Evet, biz genelde bunu kullanıyoruz. Dikdörtgen ve e, karenin çevresinin e, alanını hesaplarken alan hesaplama çarpma işlemi yapıyoruz. Şimdi çarpma işlemi nasıl yapacağız? Şimdi karede diyelim burada bir tane beş var. Kaç sıra var? Şurası bir, iki, üç, dört, beş. beş tane satır var. O zaman beş tane ne olacak? beş. Alan eşittir. beş kere beş eşittir yirmi beş birim kare. Evet. Yine aynı şekilde dikdörtgeninkinde hani karede yaptığımız gibi hesaplıyoruz. Bir, birinci yol ne? Birim karelere sayarak. Sayalım bakalım birinci. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. <clears throat> Evet, toplam sayı ne oldu? otuz iki birim kare. Yani bu alanın kısaltarak yazıyoruz. A. A eşittir dört, otuz iki birim kare. Tekrarlı toplama işlemi yaparak bulalım. Evet, tekrarlı toplama yapalım. Ne yapacağız yani? Ee, bir satırda sekiz kare var. Kaç satır var? bir, iki, üç, dört. dört tane sekiz toplayacağız. Alan eşittir. sekiz artı sekiz artı sekiz artı sekiz eşittir otuz iki birim kare.
Yine çarpma işlemi yaparak bulalım. Evet, kaç satırımız vardı? dört. Değil mi? bir, iki, üç, dört satırımız var. Her satırda sekiz kare var. Alan eşittir. Ee, eşittir'i koyun şuraya. Alan eşittir dört çarpı sekiz. dört kere sekiz otuz iki birim kare. Evet. Bunları yaptıktan sonra kitabımızdaki alıştırmalar var. Hemen kitabımızdaki alıştırmalara bakalım. Evet, bu şekillerin kare var, dikdörtgen var. Alanlarını birim kare olarak hesaplayıp hemen buradan eşleştiriyoruz. Evet, şurada noktalı kağıda vermiş. Şu noktaları karelere siz tamamlıyorsunuz. Sonra bunu nasıl bulur? Tekrar toplama yaparak bulun diyor. Bir satırda kaç kare var? beş. Kaç satır var? bir, iki, üç, dört, beş. Evet, beş tane beş, dört, yirmi beş birim kare. Evet, burada dikdörtgen vermiş. Çarpma işlemi yaparak bulun diyor. Bir satırda üç kare var. Bunları karelere tamamlıyoruz. beş satırımız var. beş kere üç on beş birim kare hesaplıyoruz. Evet. Bunları da kitabımıza yapıyoruz. Hepinize iyi günler.